Diğer kadınlara pek benzemedik. Çıt kırıldım olmadık misal. Neredesin? Gel beni al demek yerine kendi ayaklarımızla koşa koşa gittik hep. Hep dert dinledik. Bizim derdimiz yoktu çünkü. Çiçek istemedik, hediye beklemedik. Bize en büyük hediye sevdiğinle beraber olmaktır dedik. Rol yapmadık. Belki de fazla doğaldık. O yüzden de kıymetimiz bilinmedi. Ne de olsa bir yerlerde her zaman vardık. Diğer kadınlara pek benzemedik. Çıt kırıldım olmadık misal. Neredesin? Gel beni al demek yerine kendi ayaklarımızla koşa koşa gittik hep. Hep dert dinledik. Bizim derdimiz yoktu çünkü. Çiçek istemedik, hediye beklemedik. Bize en büyük hediye sevdiğinle beraber olmaktır dedik. Rol yapmadık. Belki de fazla doğaldık. O yüzden de kıymetimiz bilinmedi. Ne de olsa bir yerlerde her zaman vardık. Diğer kadınlara pek benzemedik. Çıt kırıldım olmadık misal. Neredesin?